Herkese merhaba dostlarım, ne haber, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda sizlere hediye yarışını sizlere göstereceğim. Sınırsız bir şekilde mesaj açacağız arkadaşlar. Hiçbir şekilde ban yemeyeceğiz. Ben denedim. Ben şu ana kadar ban yemedim. Arkadaşlar otomatik tıklama ama bu ban yedirtmiyor arkadaşlar. Sizlere öyle söyleyeyim. Bu değişik bir otomatik tıklama. Bunu kendimiz ayarlıyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Daha fazla dediğim gibi böyle internet videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atın ve yorumlar kısmında desteğinizi belirtin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizlere programı göstereceğim. Şimdi dostlarım buraya geliyorsunuz. Bu program kesinlikle zaten ban yedirtmiyor. Şimdi arkadaşlar record mod diyorsunuz. Record moddan bakın burada 3 tane tuş olan var ya, oraya basıyorsunuz. Oradan ayarlara basıyorsunuz. Buradan record modu bunu 5000 yapıyoruz arkadaşlar. Sizler de 5000 yapabilirsiniz. Hemen yaptık. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi beni iyi dinleyin arkadaşlar. İyi dinleyin. Kesinlikle ban yemeyeceğiz. Ban riskimiz yok. Ben mesela ban yemedim. Sizler de ban yemeyeceksiniz. Zaten bu uygulama iyi bir uygulama. Ban yedirtmiyor arkadaşlar. Şimdi hemen buraya geliyoruz. Bakın arkadaşlar burayı iyi dinleyin. En önemli yer burası. Burada kırmızı var arkadaşlar. Ortada görüyor musunuz? Ortada kırmızı var. Kırmızıya basıyoruz arkadaşlar. Şimdi iyi dinleyin. Burada mesaj açacağız. Buradan OK'ye basıyoruz. Yaptık. Yolladık. Hemen durdurduk. Değil mi? Durdurduktan sonra arkadaşlar şimdi buradan yine başlat tuşu var ilk başta. Oraya basıyoruz. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Ben şu an hiçbir şey yapmıyorum. Bunun kendisi otomatik olarak yolluyor arkadaşlar. Şu an elim telefonda değil. Bunun kendisi otomatik olarak yolluyor. Öbürleri tıklama tuşu olduğu için arkadaşlar hata verebiliyordu. Ban yeme riskimiz vardı. Bunda ban yeme riskimiz çok az. Sizler de böyle yapın. Bayağı tuş basmayın arkadaşlar. Tek tek böyle yollayın. En iyisi böyle. Daha iyi. En iyisi bu arkadaşlar. Sizlere bunu öneririm. Dediğim gibi arkadaşlar bunu böyle yapıyorsunuz. Eğer yapamadığınız bir şey olursa, aklınıza bir şey takılırsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yorumlar kısmında sizlere destek olacağım. Dediğim gibi arkadaşlar ben böyle bayağı bir mesaj attım. Hatta gelelim arkadaşlar buraya. Nerede o? Hediye yarışlarına bakalım arkadaşlar. Hediye yarışlarından da bayağı bir mesaj topladım. Ben biraz bayağı bir attım. Direkt sizlere de videosunu çekeyim dedim. Bu haftaki puanım nedir'e bastık. Bakın 500 mesaj atmışım ve ban yememişiz. Genelde 500 mesaja ban yiyoruz arkadaşlar. Sizler de çok iyi biliyorsunuz. Ben ban yemedim. 500 mesaj atarak. Dediğim gibi bu uygulama zaten güzel bir uygulama. Bu uygulamayı kullanın, sizlere dediğim gibi daha fazla internet videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.